Kıymetli takipçilerimiz, değerli misafirlerimiz, hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Türkiye Yazarlar Birliği Ankara Şubesi olarak hepinizin bayramını en içten duygularımızla tebrik ediyoruz. Ramazan bayramının ilk gününde sizlere 3 kıta ve 7 ülkeden sesleneceğiz. Gönül dünyamızla sınırları ortadan kaldıracağız. Dili, rengi ve iklimi farklı olsa da ses bayrağımız olan Türkçe ile konuşacağız. Hasbihal edeceğiz, hasret gidereceğiz, sıla-i rahimde bulunacağız. Bu akşam hepimizin evine Özbekistan'dan, Azerbaycan'dan, Kudüs'ten, Makedonya'dan, Almanya'dan, Çad'dan misafirlerimiz, konuklarımız olacak. Bu konuklarımızla yaşadıkları coğrafyalardan bizlere bayramlarını, adet, gelenek ve göreneklerini anlatacaklar. Bayram edebiyatından örnekler verecekler. Bizlere bayram ile ilgili melodi, şiir okuyacaklar, ilahiler seslendirecekler. Kanaatimizce çok keyifli bir gün geçireceğiz. Beraberce inşallah çok güzel bir günü birlikte ihya edeceğiz. Tabiri caizse birlikte geçireceğiz inşallah. Biz o coğrafyalara gideceğiz. O konuklarımız da inşallah bizlere misafir olacaklar. Evlerimize misafir olacaklar. Müsaadeniz olursa bugün her şeyden önce sizleri uzun bir maraton için eve hapsettiğimizden ve sizi tutacağımızdan dolayı öncelikle özür diliyoruz. Çünkü peş peşe olacak inşallah programımız. Dolayısıyla her bir ülke için yarım saat kadar veya 25 dakika, 20-25 dakika kadar bir yayınımız olacak. Arada küçük kesintiler olacak. Yani küçük fasılalar olacak. O fasılalar yani 5 dakikayı inşallah geçmeyecek. Tekrar başka bir ülkeyle inşallah bağlanmış olacağız. Ben müsaadenizle ilk konuğumuz Özbekistan'dan hemen bağlıyorum ve sizlere inşallah hasbihalimize başlamış olalım.
Kimle?
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız Fazlettin Bey?
İyiyim, Allah'a şükür. Siz nasılsınız? Hocam,
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, hoş bulduk.
Anadolu'dan Kazakistan'a bütün kardeşlerimize gönül dolusu selam, sevgi ve muhabbetlerimizi gönderiyoruz.
Biz de kabul etti hocam. Sizden de Özbekistan'dan, Orta Asya'dan tüm Türkiye arkadaşlarımıza, tüm Müslüman diyarına selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet.
İlk bayramdan görüştüğümüzde çok minnettarım.
Ya her şeyden önce çok güzel Türkçe konuşuyorsunuz. Elbette takipçilerimiz merak ediyordur.
Teşekkür ederim.
Yani Fazliddin Bey kimdir? Bu Türkçeyi nereden öğrendi? Yani bize kısaca şöyle kendinizi bir tanıtır mısınız?
Tamam hocam, kendimi tanıtayım. Özbekistanlıyım. Ben Taşkent doğumluyum ama Semerkant'ta büyüdüm. Babamın memleketinde. Ve Semerkant'ta okudum üniversiteyi. Ve orada okurken o zamanlar bizim Türkiye ile bağımsızlık dönemlerinden biraz 5-10 sene içerisinde üniversitemizde Ankara'da hocamız geldi. O hocamız bize Türkçeyi öğretti orada. Bir sene Türkçe okuduk. Ve ondan sonra Türkiye'de gelme şansım oldu. 2007 ve 2010 senelerinde buradaydım. O yüzden Türkçeyi biraz deyim yerindeyse ana dilim gibi konuşmaya hep çalışıyorum yani. Türkçe kendi dilim orada.
Eyvallah. Ama benim bildiğim kadarıyla siz birden fazla dil biliyorsunuz, doğru mu? Hangi dilleri biliyorsunuz?
Evet. <laughs> Hocam evet, benim babam zaten dil konusunda uzman olduğu için ben de çocukluktan meraklıyım dillere. 5-6 dil konuşuyorum. İngilizce, Korece, Rusça, Türkçe ve Tacikçe, kendi dilim Özbekçe ve dil üzerine bayağı çalışıyorum yani hocam.
Eyvallah. Peki siz yani bildiğim kadarıyla önemli bir yerin dış ilişkiler müdürüsünüz. Bize oradan biraz bahseder misiniz?
Evet, evet.
Öyle başlayalım.
Evet hocam, ben Semerkant'ta yeni açıldı bizim şu ikinci Cumhurbaşkanımız ya bizde sistemler değişti. Ondan sonra ikinci Cumhurbaşkanımız bu bizim eski miraslarımıza, yani biliyorsunuz Özbekistan dünyanın İslam milletine, İslam dünyasına çok katkı bulunan bir memleket, katkıda bulunan bir memleket. Orada çok zengin bir altyapı var bu konuda. Ve İmam Buhari Uluslararası Merkezi açıldı orada, araştırma merkezi. Ve orada benim şansım oldu, uluslararası bölümünü yürütme şansım oldu. Ve orada çok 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 değerli bir insanlarla tanıştım orada.
Çok
Bizim de burada açılışımız oldu bir. Ve muhteşem bir bina yapıldı orada. Ve neredeyse bir 200 sene, belki de 300 seneden buraya hiç yapılmamış bir işler oldu. Mesela hadis okulu açıldı orada. Üniversite mezunu, evet, hadis okulu var orada.
Hadis okulu. Çok güzel.
Memleket İmam Buhari deyince zaten hadis geliyor akıllara.
Elbette.
Buraya kadar hiç yapılmamıştı. Bu üniversite değerinde ve tüm diyebilirim ki hani Oxford derecesinde bir dereceye sahip olan bir bina yapıldı.
Maşallah. Maşallah.
Devletimiz becerebildi bu işi ve şu anda 12 tane çocuk okuyor orada ve dünyanın en mutlu talebeler diyebiliriz onları.
Maşallah.
Ve oradan yanında da araştırmalar merkezi açıldı. Biliyorsunuz bizde Sovyet dönemi var ve Sovyet döneminden insanlar bu tür kitapları, eski kitapları açıklığa çıkarmaya ya da korkuyorlardı ya da işte böyle bir yapı vardı orada. O yüzden şu anda hepsi gitti ve şu anda eski kitaplarla, kaynaklarla uğraşarak tüm Müslüman dünyasından oraya akın ediyorlar şu anda, deyim yerindeyse ve onları tanışarak onlarla birlikte derslerini, programlar yapıyoruz.
Çok güzel.
İnşallah yakın senelerde güzel bir konular ortaya koyacağız ve onlar şimdi teklif ediyoruz çok yerlerden, memleketlerden alimleri teklif ediyoruz oraya.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz inşallah. Siz aynı zamanda akademisyensiniz.
Teşekkür ediyorum.
Doğru mu?
Evet, akademisyenim. Şimdi ben de araştırma yapıyorum bu konuda ama benim alanım araştırma, uluslararası ilişkiler ve politik ekonomi.
Çok güzel. Aa, çok güzel. Peki Kazakistan'a gelmek isteyen ve gitmek isteyen veya ziyaret etmek isteyenlere, Özbekistan'a özür dilerim. Nereleri tavsiye edersiniz?
Yani Orta Asya'ya giden
Olmazsa olmaz. Yani mutlaka filan yeri görün dediğiniz.
yani evet, misafirlerimize onu diyeceğim ki yani orta ben çok duydum mesela akademisyenlerden.
Evet.
Mesela bizde bu bağımsızlıktan sonra da bir bu bizim birinci Cumhurbaşkanlığı döneminde biraz zorluklar oldu. Onu da söylemeden geçemeyim çünkü Özbekistan'a girmek biraz pahalı bir şekilde bu yasaklar vardı ama şimdi hepsi kalktı onları ve şimdi Özbekistan bir turist, bir senede iki senede bir turist memleketi oldu. Olmazsa da olmazdı çünkü orada çok büyük bir altyapı var. Timur'un şehri olan yani Buhara, Semerkant biliyorsunuz Orta Asya'nın tüm başkentleri şimdiki bulunan Özbekistan sınırlarının içinde.
Evet.
O yüzden dünyada bir denki çok az olan mesela 7-8 tane başkent olduysa memleket dünya üzerinden şunun bir tanesi Özbekistan. Özbekistan içinde 7-8 başkente sahiplik yapan şehir var. Çok eskiden.
Çok güzel.
Diyeceğim ki yani Orta Asya'ya gideceklerse mutlaka Semerkant, Buhara, Harezm'e uğramaları lazım. O yüzden oralara gitmezse gitmemiş olurlar yani. Onu tavsiye ederim.
Eyvallah. Peki.
Peki, çok teşekkür ederiz. Tavsiyelerinize inşallah uyacağız. Şimdi malumunuz bugün bayramın birinci günü.
Evet, evet hocam.
bütün İslam aleminde, hemen hemen bütün İslam aleminde bugün birinci gün. Biz de Türkiye Yazarlar Birliği Ankara Şubesi olarak böyle bir gönül dünyamızla tabir caizse bir hasbihal edelim. Konuşalım, sohbet edelim.
Tamam hocam.
Birbirimizi tanıyalım, gönül köprüleri kuralım dedik.
Tamam hocam. Tamam. Tamam hocam.
Özbekistan'da Ramazan ne manaya geliyor? Yani Ramazan denince, oruç denince ne manaya gelir? Ne anlaşılır? Yani insanların zihninde nasıl bir fotoğraf şekillenir?
Ha, hocam işte bu konuyu çok güzel açtınız. Diyeceklerim çok. Çünkü biliyorsunuz Orta Asya yani eskiden bir İslam'ın kültürü yaşayan, eskiden İslam'ın altyapısına sahip olan ve dünya çok ışık dağıtan bir ülke. Ve maalesef neredeyse 200 sene ya da 250, 200 seneden fazla Rus baskısı altında kaldı. Ve deyim yerindeyse bu İslam'a ait olan geleneklerimiz biraz da kalsın kaybedecektik. O duruma girmiştik. Ama Allah'tan bağımsızlık oldu. Ve o eski milletimize ait olan, İslam'a ait olan gelenekleri, görenekleri şimdi yürütmeye çalışıyoruz. 30 senedir bunları yerinde getiriyoruz. Ama o senelerde yok olmadı tabii ki. Bizim dedelerimiz, annelerimiz, bir de köylerde, ben şehirde doğdum ama köyde büyüdüm. Oralarda çok gördüm. Ne kadar gitse gitsin ama bu İslam'a ait olan törenleri ve kaideleri, kanunları kendileri birlikte taşıyorlardı bunlar. <clears throat> Biz de şu anda oruç denince bizde Ramazan diyor ya da Roza diyorlar.
Evet.
Oruç denince şimdi iyilikler geliyor. Şimdi insanların aklına bu birbirine iyilik yapma, birbirine hoşgörü, başka bizde başka milletler bayağı çok, başka milletlere de hoşgörü ve orucu tutma kesin. Ve bu son senelerde bayağı gelişiyor bu ve çok sevindirici elbette. Ve kafasındaki sorulara insanlar cevap bulabiliyorlar şu anda. Yani bizde o görenekler çok şey olmuştu.
Çok güzel, çok güzel.
Kaybolmuştu neredeyse ama yerine geliyor çok şey. Çok senedir yerine geliyor yani.
Eyvallah. Ben Ramazan'ın başında, yani orucun başında Kazak kardeşlerimizin seslendirmiş olduğu bir Ramazan ilahisi vardı.
Evet.
Yani bütün bildim, yani bana 5-10 yerden, farklı yerlerden geldi. Böyle Ramazan ilahisini çok güzel söylüyorlar.
Evet.
Yani çok büyük önem atfediyorlar daha doğrusu. Şimdi şöyle söyleyeceğim.
Evet, doğru.
Yani sizin gelenek ve görenekleriniz var. Kendinize has.
Evet.
Bunlardan biraz bize bahseder misin? Mesela gelin selamı var. Nedir bu gelin selamı?
Evet.
Ha, hocam bu çok eskiden gelen gelenek, bizim Türklüğümüze ait olan, bizim o Türklük altyapımıza ait olan bir gelenek. Zaten bu İslam'dan şeyden değil.
Evet.
İslam'da daha gelişmiş, İslam'la daha karışmış bir gelenekler. Bizde bu gelin selam var. Mesela bu bizde bu hayit bayramını birçok yerlerde sayıl derler. Yani sayıl demek bayram demek.
Evet.
Oruçun son günü bayram yapmak günleri. O da töre böyle görenek gelenekler bayağı çok oluyor. Ve burada gelin selam da var. Gelin selam zaten kendisi ayrı bir konu. Ama yine şimdi anlatayım bu sayılda yani hayit bayramlarında yeni gelin gelen evlere bayağı çok misafir geliyor. Mahalleden, komşular, şeyler, bir de kız çocuklar, küçük kız çocuklar. Çünkü onların elinden çay içiyor ve bunun bir şakası da var. Kaynanalar gidiyor oraya o gelinin elinden çay içme için. Çok acı çayı seven kaynanalar diyor ki ya onun gelin, evet ya öyle bir çay <laughs> öyle bir çay yapıyormuş ki gelin yani bıçakla kes ye diyor ya.
İçine ne koyuyorlar ki? İçine ne koyuyorlar çayın?
<laughs> O kadar
Oo.
o kadar önem veriyorlar ve kendi gelinlerine tabii ki numune olarak böyle şaka olarak böyle konuşuyor. Öyle bir deyim de var. Ve o küçük kızlar gidiyor, o gelinler öyle bir süslenme, yani eskiden biz gelinlerimiz var.
Evet.
Gelinlerimiz çok süslü giyiniyor o günler. Bizim küçük kızlarımız onlardan gözlerini alamıyor ve gelen misafirlere mutlaka gelin selamı yapılır.
Evet. Eyvallah.
Gelin selamı yapılır ve bundan kaynana gurur duyar yani.
Eyvallah.
Misafirlerin gelin selam yapması bu hoş gördük sizi. Evimiz her zaman size açık. Gelinimiz sizi her zaman hoşgörüyle bekler. Bu anlamda gelin selamları var. Ve bu illere göre değişir.
Eyvallah. İllere göre değişiyor.
İllere göre değişiyor. Selamların çeşitleri var. İllere göre değişiyor. Süsler değişiyor. Giyimler değişiyor. Hani birçok çeşitli gelin selamlar var.
Evet. Eyvallah. Peki. Şimdi eve gelen misafire mutlaka yemek ikram edilirmiş sizde.
Tabii. Yani o olmazsa olmaz.
Yani bayramlaşmaya her gelen mutlaka yemek ikram edilir. Evet.
Evet, aynen öyle. Bunun da bir şaka deyimi var hocam. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Mesela bizde diyor ki nefsi bozuk, hani Özbekçesini söyleyeyim sonra Türkçesini söyleyeceğim. Nefsi bozuk hayıtı öler.
Evet.
Yani Türkçe çevirirsem nefsi bozuk hayit günü ölecek.
Ha.
<laughs>
Evet.
O yüzden gittiğiniz yerlere bir de oruçtan yeni çıkmışsınız. Gittiğiniz yerlere çok dikkatli olmanız lazım. Çok ağır yemekler yapılır. Yani bütün hani evler, ev sahipleri kendi aşçılık sanatlarını göstermek üzere etli yemekler, hamurlu yemekler, bir de çok bir çeşit Orta Asya geneline ait olan yemekler yapıyor. O yüzden çok dikkatli olmanız lazım.
Yani mesela patır yapılır, doğru mu? Patır.
Evet, patır yapılır hocam. Patır yapılır ve patır bizim
Patır, samsa, nişalda. Doğru mu söylüyorum ben?
evet, doğru. Doğru söylüyorsunuz hocam. Nişalda zaten
Evet, başka neler yapılır? Yani bu bayrama özel mesela. Neler Anadolu'da da var tabii, yani bizde Anadolu'da da var.
evet,
Her yerin kendisine göre işte çörek, börek, ne bileyim işte tatlısı, yani bu tür şeyler yapılır. Sizde de mutlaka vardır. Ben bir araştırırken baktım. 5-6 tane mesela patır, samsa, nişalda, narın, şıpıldak, bunlar yapılırmış yani.
evet, evet, evet.
Evet.
Hocam bunlar mutlaka yapılır çünkü mesela sizin söyledikleriniz yemekler illere göre değişiyor. Mesela Taşkent'te narını çok güzel yaparlar ve Fergana Vadisi'nde.
Evet.
Başıkıldakı bu bizim güney taraflarda Surhandarya, Kaşkadarya illerimiz var. Oralarda çok güzel yaparlar. Ve bir Cizzah var. Orada güzel yaparlar. Nişalda dediğiniz bu çeşit tatlı ve o bir bitkinin ildizinden yapılıyor. Damarından yapılıyor.
Neyinden? Pardon, neyinden?
Damarından bir bitki var.
Damarından. Evet.
Evet, onun damarından yapılıyor. O çok güzel yemek yediğinizde hazmi çok kolaylaştırıyor.
Hazmı kolaylaştırıyor.
Evet, hazmi kolaylaştırıyor. Çok enteresan bir
Yani o zaman Özbekistan'a geldiğimizde yemeğe bol bol yiyeceğiz, sonra onu yiyeceğiz, öyle mi?
evet. Ya başta onu biraz yiyeceksiniz ya da bol bol yemek yedikten sonra onu yiyeceksiniz. Hazmı mutlaka kesinlikle çok kolaylaştırır o. O yüzden bu oruç aylarında mutlaka yapılır ve çok satılan bir yemek ve ondan onun ustaları o ayda bir ayda bir senede bulduğunu bulurlar yani. Güzel yaparlarsa <laughs> evet, sezonlu bir çeşit bir aynen, hasat zamanı, evet.
O maşallah. <laughs> Hasat zamanı yani bir şekilde. Hasat zamanı.
O tatlıcılar için hasat zamanı hocam.
Evet.
Aynen. Bu patırda geleneğimiz var.
Şimdi Ramazan'dan
Evet.
çıkınca bol bol yemek konuşuyoruz. Biraz da böyle hani yemeğin dışına çıkalım.
Tabii.
Diyelim ki bayramda mesela çocuklar, büyükler, aileler birbirlerini ziyaret ederler mi?
Tamam.
Neler alınır, verilir? Yani bunu biraz bundan bahsedelim.
Tamam hocam, söyleyeyim bunu biliyorsunuz Orta Asya'nın gelenekleri bayağı çok. Onlardan biri şu hayit bayramlarına denk gelen ve İslam'la karışan ve karışmayan birçok çeşitli geleneklerini görebilirsiniz. İllere göre değişiyor bunlar da. Mesela bunu biraz size anlatayım. Bayağı çok ama önemli olanlarını anlatacağım. Bir gün önce yani Arife günü mutlaka evlerde temizlik yapılır.
Tamam.
Hatta o İslam'a ait olmayan hanedanlarda bile mutlaka yapılır. Ondan sonra bayanlar ve erkekler mutlaka mezarlara giderler ve orada kendi rahmetli olan kimleri varsa onları ziyaret ederler.
Mezarlık diyoruz.
Evet, mazar, evet.
Kabirlere giderler yani.
Evet, evet.
Hı hı.
Onlara gidip dua ederler. Ondan sonra evine gelir ve hayit yarısı gün hayit başlıyor. Ve bu biliyorsunuz hayit namazı var. Ramazan namazı.
Bayram namazı.
Ondan bayram namazı, evet, ama çok o gün çok erken kalkılıyor ve erkekler Ramazan oruça şehre gittikten sonra, namazına gittikten sonra, tam oradan çıktıktan sonra çok birçok çeşit şeyler satılıyor, tatlılar satılıyor. Onların da çok meşhuru, biz Türkiye'de pişmaniye diyoruz, bizde paşmak halva diyorlar, böyle saçlı.
Hı hı.
O çok satılır ve onlardan, o başka tatlılardan mutlaka evine getirirler ve ondan sonra ağız aç diyoruz yani <clears throat> orucu bitirirler ondan sonra.
Evet. Evet.
Evine gelip bir dua ederek orucu bitirirler. Ondan sonra o misafirler gelir, misafirliklere gidilir, misafir beklenir. Bir çocuk. Mesela
Peki nasıl ibadet? Mesela diyelim ki Türkiye'de bazı camilerde büyük dediğimiz salatin, yani büyük camilerde bizde mesela hatimle namaz kılınır. Yani her gün, her Ramazan günü bir cüz Kur'an'la bir ay boyunca Kur'an-ı Kerim hatmedilir.
evet,
Sonra bizde mesela mukabele vardır.
evet.
Bu sünnettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki defa mukabele yapmıştır Cibril Aleyhisselam'a. Yani Kur'an-ı Kerim baştan aşağı kendisine okumuştur. Yani bu tür geleneklerimiz var mesela sizde?
Ha, hocam bu tür gelenekler elbette ki var ama dediğim gibi bu İslam'ı iyi öğrenen ya da biz karı diyoruz yani hafızlar, bu işin ustaları bu işi yaparlar. Evet, doğru. Ama sade ailelerde bu tür işler yapılacağını çok pek saymıyorum.
Evet. Evet.
Ama bu işin ustaları, hafizler yani Kur'an'ı ezberleyenler ve imamlarımız mutlaka bu işi yaparlar hocam. Bizde de var o gelenek.
Ya mesela özür dilerim, bizde şöyle bir şey vardır. Yani azıcık Kur'an-ı Kerim bilen herkes Ramazan'da bir hatim okumak ister. Yani böyle gücü nispetinde bunu yapmaya çalışır.
Evet.
Evet.
Evet hocam. Evet hocam ama bu sizin söylediğiniz bizde son zamanlarda bayağı gelişiyor. İslam'a ve Kur'an'a istekli insanlar bayağı çoğalıyor.
Çok güzel.
Ama bir dönem yaşandığı için Bunu açık o kadar da söyle şey etmeyeyim, mavzuyu çok uzatmak istemiyorum. Ama şu anda Kur'an kursları açılıyor bize de. Kur'an öğretmek kursları açılıyor. Ve orada çok gidenler çok. İnşallah 2-3 seneden sonra bizim her evlerimizde de, Müslüman evlerinde bu tür işler devamını daha itirir. Devamlı olur.
Şimdi hocam şu anda 22 dakika olmuş. Bizim 5 dakikamız var. Yani zaman çok çabuk geçti.
Tamam hocam. <laughs> Tamam.
Ben açıkçası çok zevkle dinliyorum.
Teşekkür ederim.
Sizin özellikle yani hani Türkiye'ye, Anadolu'ya, buradaki insanlara vermek istediğiniz, söylemek istediğiniz mesajınız varsa onu alalım. Sonra inşallah sizden güzel bir türkü, değil mi? Öyle anlaşmıştık.
<laughs> Tamam.
Peki buyurun. Evet.
Tamam hocam. Türkiye deyince mesela tüm Türklük kanında Türk olan, kanında Türklük olan insanların Türkiye deyince tabii ki yüzü güler. Ben de onlardan biriyim ve Türkiye'yi çok seviyorum ve bu memlekete her zaman saygım, sevgim çok büyüktür. Zaten şu dünyaya görüşümü değiştiren benim Türk hocamdır ve dünyaya çok özellikle bakmayı, sevgiyle bakmayı, insanları, vatanı sevmeyi, insanları sevmeyi, kendi memleketini sevmeyi öğreten hocam Kahraman Kahramanoğlu. Allah razı olsun Ankaralı hocam. Bundan da böyle sevgilerimizi ileteyim hocama. O hocam o yüzden o andan, yani bundan 15 sene diyeyim, o andan itibaren Türkiye sevdalısıyım ve Türkçeyi de çok güzel konuştuğum ve sevdiğim için çok güzel konuşmaya hareket ediyorum. Tüm Türkiye'li arkadaşlarımıza, dostlarımıza, onları izleyenler de vardır bizde mutlaka burada. Onları sevdiklerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Hep güzel günlerde birlikte olalım. Hep el ele olalım, baş başa olalım. Onu demek istiyorum.
Çok sağ olun.
Kısaca bu.
Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Şimdi müsaadeniz olursa sizden inşallah böyle hani bizi oralara götürün ve böyle gönlümüze hitap eden bir melodiyi sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
İnşallah hocam. Bizde çok eski gelenek bu Ya Ramazan çocuklar söyleyen bir gelenek var.
Evet, onu biliyorum.
Şimdi
Sormadım özellikle. Onu söyleyeceğinizi tahmin ettiğim için. Çünkü çok meşhur bir türkü bu.
evet.
Ve çocuklar onu söyleyerek evlere gider. Gittikleri evlerden harçlık alırlar. Ya Ramazan türküsünü söylemeyene de harçlık vermezler.
Evet. Evet, aynen öyle. Şaka olarak öyle vermezler.
Evet.
Yani çok büyükler de böyle şaka yapıyorlar birbiriyle. Ama elimden geldiği kadar söyleyeyim hocam.
Evet.
Ben de çoktan beri çocukken söylemiştim bunları.
Buyurun.
<clears throat> Ya Bismillah.
Evet. Bismillah, buyurun.
Ya Ramazan aytib keldik eshigingizga, qo'chqorday o'g'il bersin beshigingizga, qo'chqorday o'g'il bersa beshigingizga, kim kelib ketmaydi eshigingizga. Ro'zani 3 kun tutib keldik sizga, ro'zaning zakotini bering bizga. Ramazon aytgan bilan to'yamizmi, burungining qa'dasini qo'yamizmi? Dunyoga kelib ketgan payg'ambarmi? Otasi, onasi to'ygan bormi? Otangiz, onangiz aziz tuting, har bosgan izlarini ko'zga surting. So'm so'm tilla, so'm tilla, suvga solsa botmasin. Xudo bergan keng davlat tepkilasa ketmasin. Hocam bu Özbekçesi.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Sağ olun.
İnşallah bütün günlerimiz Ramazan olur.
Sizden de.
Bütün günlerimiz bayram olur.
İnşallah.
İsteğimiz, arzumuz, dileğimiz bütün insanlığın şu beladan bir an önce kurtulması ve güzel günlere kavuşmasıdır.
İnşallah hocam. Şimdi 2 dakika şey verirseniz bizim bu halk şairimiz var. Abdüllah Arif diyen. Onun bir Ramazan konusundaki şiirini, 4 satırlık şiirini Türkçe'ye tercüme ettim.
Tamam.
Onu Türk milletine, Türk diyarlarına ve tüm Müslüman dünyasına armağan olsun. Onu bir size duyurayım.
Buyurun lütfen.
İzninizle.
Buyurun. Estağfurullah, buyurun.
Ramazan bayramı. Ramazan günlerde durar savaşlar, kılıçlar kınına girecek geri, müminler bir ikiz kardeşler gibi bakarsa başkaya görer kendisin. Umut eden herkes bulur hafiflik, karanlık kalplere girer ışıklar, ferahla uyuyacak, barış var yurtta, dualar icabet, niyetler kabul, adavet, hasedi meslek edenler, olsa bile padişah, ya geda, sayyid, Allah'ım tümüne inam et iman, ömrünün her günü olsun Ramazan. Bu sevgi.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim hocam. Size çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Güzel günlerde görüşmek üzere.
Bütün dostlarımıza, bütün ailenize, herkese selamlar, sevgiler.
Teşekkür ederim hocam. Size Allah'a ısmarladık. Güzel günlerde görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun hocam.
Evet, kıymetli takipçilerimiz, müsaadenizle inşallah bir ara vereceğiz. Ondan sonra Azerbaycan'a hemen bağlanacağız ve oradan devam edeceğiz inşallah bayramlaşma programımıza. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.